هو للقلوب ربيعها وجلاؤها وملاذها من قسوة الأحزان، وهو الغنى والنور والذكر الذي يسقي القلوب حلاوة.
Esselamu Aleyküm değerli arkadaşlar. Bugün Dünya Kadınlar Günü diye kutlanılan bir gündür. sekiz Mart. Evet. Bugünü bazı kurumlar, bazı medya tarafları, bazı kimseler bugünü Dünya Kadınlar Günü diye ortaya attı ve insanların birçoğu bugünü Dünya Kadınlar Günü diye kutluyorlar. Evet, bugün de yani erkeklerin çoğu, yani tabii ki Müslümanlar hariç, yani Müslümanlar, yani şunu ilk başta söyleyeyim, Müslümanlar yani sadece iki günü bayram olarak kutluyorlar. Birincisi Ramazan bayramı, ikincisi Kurban bayramı. Müslümanların bu iki gün dışında yani kutlayacağı hiçbir gün yoktur. Ne doğum günü, ne kadınlar günü, ne erkekler günü, ne farklı bir gün. Müslümanların sadece iki bayramı vardır. Ve bundan dolayı bizleri, kendimizi, Müslümanları bu anlattıklarımdan bir kenara koyuyorum. Evet, Dünya Kadınlar Günü nasıl ortaya çıktı? Dünya Kadınlar Günü'nün amacı nedir? Nedir? Dünya Kadınlar Günü neden vardır? Bunlardan kısaca bahsetmek istiyorum ve asıl Dünya Kadınlar Günü'ndeki tehlikeyi size anlatmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar, yani bugün de ne yapıyorlar? Genelde erkekler kadınlara çiçek dağıtıyor, çiçek veriyor veya bir hediye alıyor. Yani elinden geleni yapıyor, bir hediye alsın, kadınını sevindiririz falan, böyle şeyler yapıyorlar. Yani bu bugünü millet, yani insanlar zannediyor ki bugün sadece kadınlar günü. Fakat bugünün asıl amacını anlamıyorlar. Bugün nasıl ortaya çıktı arkadaşlar? Bugün bin dokuz yüz on senesinde Komünist Kadınlar Kuruluşu'nun bir kongresinde Clara Zetkin isimli bir kadın bugünün Dünya Kadınlar Günü olarak kutlanılmasını ortaya attı ve bunu talep etti. Ve o günden bu yana birçok ülkede, birçok kurum ve birçok, yani genelde dünyanın neredeyse şu an günümüze kadar dünyanın neredeyse her ülkesinde yani bugün Dünya Kadınlar Günü diye kutlanıyor. Tabii istisnalar var, yani kutlamayan ülkeler vardır. Arkadaşlar bugünü yani Türkiye ne zaman kutlamaya başladı? bin dokuz yüz yetmişlerde, yani öyle biliyorum. Çünkü bin dokuz yüz yetmişlere kadar bugün kutlanmıyordu. bin dokuz yüz yetmişlerde Birleşmiş Milletler'in bugünü Dünya Kadınlar Günü olarak ilan etmesi ve bunu yani Dünya Kadınlar Günü olarak kutlamasından sonra Türkiye'de Birleşmiş Milletler'e bağlı olduğu için bugünü kutlamaya başladı. Ve bugünü Dünya Kadınlar Günü olarak seçti.
Daha sonra Azerbaycan'a baktığımızda Azerbaycan bin dokuz yüz yirmilerden bugünü Dünya Kadınlar Günü olarak kutluyor. Çünkü Azerbaycan'ın e, yani arkadaşlar bildiğiniz gibi geçmişi farklı ve Sovyet yani Sovyet'e bağlı bir ülke olduğu için Sovyetler de bildiğiniz gibi komünist bir e, kurum olduğu için bundan dolayı yani Azerbaycan bugünü daha önceden kutlamaya başlamış ve hala günümüze kadar bugün Azerbaycan'da bildiğim kadarıyla yani resmi tatil olarak kutlanıyor. Şimdi arkadaşlar Clara Zetkin isimli bu kadın bu günü dediğim gibi Dünya Kadınlar Günü olarak kutlanılmasını ortaya attı. Bugünün Dünya Kadınlar Günü olması için birçok sebep vardı. Bazıları diyor ki işte o zamanlar bin sekiz yüzlerde bir fabrikada yani kadınların on altı saat çalıştırılması üzerine protestoyla kadınların ayağa kalkarak işte az saat çalışma talebini ortaya atmaları ve bundan sonra polislerin onları fabrikanın kapılarını kapatarak onları yakması, işçilerin ölmesi falan, buna bağlayanlar var, başka şeylere bağlayanlar var. Ama asıl bugünün kutlanılmasındaki sebep arkadaşlar feminizmdir. Evet, günümüzün en büyük tehlikelerinden biri feminizm. Yani feminizm dediğimiz zaman yani birçok belki de insan feminizmin ne olduğunu bilmiyor. Bazıları feminizmin yani amacının farklı bir şey olduğunu biliyor veya zannediyor veya kandırılmış. Çünkü ben feminizmi ilk başta yani feminizm hakkında ne zaman araştırmaya başladım? Üniversite yıllarında ben feminizmin davetinin nasıl yayıldığını gördüm. Yani üniversitelerde, okullarda bu feminist davetin nasıl yapıldığını gördüm. Arkadaşlar feminizmin asıl amacı nedir? Feminizm sözde, yani sözde kadın ve erkeğin hukuksal açıdan eşitliğini ortaya atan bir gruptur. Böyle diyelim. Ama asıl amacı feminizmin kadını özgür bir hale getirmek. Yani özgür derken yani, yani sözde böyle derken güzel bir şey gibi sesleniyor olabilir ama asıl baktığımızda feminizmin özgürden kastı nedir? Yani kadın hiçbir erkeğe bağlı kalmaması gerekiyor. Hiçbir aileye bağlı kalmaması gerekiyor. Hatta evliyse boşanması gerekiyor. Yani e, çünkü kadın özgürdür. İstediği zaman ne isterse yapabilir. İstediği yere gidebilir, gezebilir, onu yapabilir, bunu yapabilir ve kadın hiçbir şeye bağlı değil. Yani kadın özgürdür yani. Yani böyle bir iddia yani böyle bir fikir yani gerçekten bunu yaşıyorlar yani ve bunun davetini de yapıyorlar. Şimdi arkadaşlar feminizm ilk başta belki bu kadar önemli bir fikir değildi. Daha sonra arkadaşlar bu feminist düşünceyi malileştiren, destekleyen birçok kurum ortaya çıktıktan sonra feminizm bayağı yayılmaya başladı. Bu kurumlar hangileridir? Siyonistler, yani bu yani şeytana tapan insanlar, şeytana bizzat tapan, bizzat şeytana ibadet eden insanlar vardır yani günümüzde. Ve onlar birçok yani şu an günümüzde güç sahibidir, birçok şeyde güç sahibidir. Medya mesela, medya onların elindedir ve birçok şey onların elindedir. Yani bununla ilgili gelecek zamanda belki Bir araştırma içerisine girerim ve bununla ilgili bir video yaparım Allah'ın izniyle. Ama fakat şu an konumuz bu değil yani. Şu an konumuz feminizm. Feminizm dediğim gibi yani siyonizm veya başka kurumların desteğiyle bayağı yayılmaya başladı. Yani diyeceksiniz ki yani bunların ne işine yarar feminizm baktığımız zaman. Ama arkadaşlar bu insanların yani bu şeytana tapan, bu şeytani düşüncelere sahip olan insanların asıl amacı neydi? Dünyadaki insan sayısını azaltmak, insanları kısırlaştırmak ve az bir insana rahat bir şekilde hükmetmek. Onları istedikleri gibi yönetmek. Yani kısırlaştırma insanın geleceğini bitiren, insanların sayısını azaltan bir yani güçtü yani. Onlar için bir güçtü. Ve bunu nasıl yaptılar arkadaşlar? Bak feminizme mesela destek verdiler. Feminizme destek vererek kadınların aile ortamını terk etmelerini sağladılar. Kadınların evlilik ortamını terk etmelerini sağladılar. Ve kadınlar özgür bir şekilde yaşamaya başladı. Artık erkeklere karşı kadınlarda bir nefret, bir yani soğuma başladı. Şimdi biz Müslümanlar olarak yani ilk başta kadına nasıl bakıyoruz? Yani Allah Azze ve Celle'nin dini, Allah Azze ve Celle'nin bizlere seçmiş olduğu din, seçmiş olduğu bu güzel din kadına nasıl bakıyor? İlk başta ona bakacağız. Yani ilk başta biz yani onu ifade etmeye çalışacağız ki İslam kadına nasıl bir değer veriyor. Allah Azze ve Celle Hucurat Suresi on üçüncü ayette şöyle buyuruyor. Ey insanlar! Şüphesiz ki sizleri bir erkek ve dişiden yarattık. Karşılıklı olarak tanışıp kaynaşmanız için sizleri halklara ve kabilelere ayırdık. Gerçek şu ki Allah katında en değerliniz, en takvalı olanınızdır. Şüphesiz ki Allah her şeyi bilen, her şeyden haberdar olandır. Allah Azze ve Celle kendi kitabında kadın ve erkeğin eşit olduğunu, yani onların sadece birbirinden takva ile üstün olacağını söylüyor. Yani bu feminist düşünce, bu İslam düşmanları şunu söylüyorlar. İşte İslam kadını ezdiriyor, İslam kadını kapalı bir hale getiriyor, İslam kadının özgürlüğünü elinden alıyor. Böyle şeyler söylüyorlar. Vallahi yalan söylüyorlar. Asıl İslam kadına değer veriyor. Asıl İslam kadına saygı gösteriyor. Müslümanlar kendi kadınlarına, Müslüman kadınlarına Allah Azze ve Celle'nin bir emaneti gibi bakıyor. Ve gerçekten de onlar, kadınlar bizlere Allah Azze ve Celle'nin bir emanetidir. Bizler biliyoruz ki Allah Azze ve Celle'nin dininde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu, bu güzel davetinde onun tağutları reddedip tüm Allah Azze ve Celle kendisini ortak edinen, ona kendisini denk gösteren, denk göstermeye çalışan, tüm tağutları reddeden ve bir tek olan Allah'a iman eden bu dine, bu akideye davete başladığında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bu davetine iman eden ilk insan kadındı.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in bu davetine, bu güzel akideye, bu inancda yani eziyetler görerek ilk şehit olan insan kadındı. Bizler bunu biliyoruz. Bizler Ayşe anamızın nasıl bir ilme sahip olduğunu, Allah Azze ve Celle'nin Meryem anamızın nasıl iffetli biri olduğundan, onun bize nasıl değerli bir insan olduğundan bahsettiğini bizler çok güzel biliyoruz. Bizler kadınlara değer veriyor, İslam'ın verdiği değeri bizler de kadınlarımıza veriyoruz. Bu feminist düşünce, bu Allah düşmanları, bu Siyonist düşünceye sahip insanlar bu fikirleri yayarak okullarda, üniversitelerde ve birçok medya kuruluşlarında, televizyonlarda ve birçok yerlerde bu düşünceleri yayarak kadınları yani gerçekten bir uçuruma götürüyorlar. Kadınları gerçekten bu fikirlerden uzak tutmak gerekiyor. Bunlar kadınların beyinlerini zehirliyorlar. Günümüzdeki bu düzenin insanlarına baktığımızda bu yani ister kendisine Müslüman diyen, ister kafir veya ister başka bir dine sahip olan insanlara baktığımızda yani bunların hayatında İslam olmadığı için, bunların hayatında Allah Azze ve Celle'nin kanunları, Allah Azze ve Celle'nin hükümleri olmadığı için bunlar birbirlerine istedikleri gibi muamelede bulunuyorlar. Erkekler kadınlarına adaletsizlikler yapıyor, kadınlar erkeklerine itaat etmiyor, onları aldatıyor ve erkekler kadınları aldatıyor ve birçok yani kendi hayatlarında saçma sapan bir hayat yaşıyorlar. Vallahi bu sizin yaptıklarınız, bu sizin yaşadıklarınız Allah Azze ve Celle'nin razı olmadığı şeylerdir. Ve bundan dolayı da hayatınızda bir düzensizlik, hayatınızda sürekli keder, dert ve bu gibi şeyler vardır, sıkıntılar vardır. Sizleri bir tek olan Allah'ın dinine davet ediyorum. Sizleri her şeyi bilen, her şeyden haberdar olan ve her şeyi bizlere Kur'an-ı Kerim'inde bildiren Allah Azze ve Celle'nin hükümlerine davet ediyor. Ona göre yaşamanızı sizlere tavsiye ediyorum. Bu hayatı yaşarsanız, bu Allah'ın dinine uygun bir şekilde hayatı yaşarsanız, vallahi yani bu düşünceler de sizden uzak durur ve güzel bir şekilde aile hayatınız sizlere mutluluk ve huzur verir. Diğer türlü bu gibi düşüncelere sahip olursanız, bu feminist düşüncelere, bu siyonist düşüncelere sahip olursanız, yani hüzün ve keder hayatınızdan hiçbir zaman eksilmeyecek. Yani o herhangi bir günü veya herhangi bir özel bir günü kutlamak veya herhangi bir günde hediyeleşmek sizi mutlu etmeyecek. Bir tek olan Allah'ın dinine gelin. Her gününüz mutlu olsun ve her gün birbirinize değer verin. Subhaneke Allahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfiruke ve etûbü ileyk.
الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا.